Nitekim Kur'an-ı Kerim'inde Allah-u Teala Lokman suresinde mealen andolsun ki onlara, Allah'a ortak koşanlara gökleri ve yeri kim yarattı diye sorsan hemen onlar Allah. Allah yarattı. Ortak koşmak günahların en büyüğü sayılmış. Bundan tevbe edilmediği müddetçe günahların en büyüğü sayılmış. Bundan tevbe edilmediği müddetçe Cenab-ı Hakk'ın bu günahı affetmeyeceğini Allah-u Teala
Geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybeden Destan T V Genel Yayın Yönetmeni Ahmet Arabacı'nın oğlu, Dumlupınar Üniversitesi Kütahya Meslek Yüksekokulu Turizm ve Otel İşletmeciliği Bölümü Öğretim Görevlisi Fahri Arabacı'nın cenazesi Kütahya'da toprağa verildi. Arabacı'nın cenazesi yakınları tarafından Dumlupınar Üniversitesi Kütahya Evliya Çelebi Eğitim ve Araştırma Hastanesi morgundan alınarak Ulu Cami bahçesine getirildi. Üzgün olduğu gözlerden kaçmayan Fahri Arabacı'nın babası, televizyonumuz Genel Yayın Yönetmeni Ahmet Arabacı taziyeleri kabul etti. Cuma namazı sonrası kılınan cenaze namazına Kütahya Valisi Kenan Çiftçi, İl Jandarma Komutanı Albay Bektaş Arslan, İl Emniyet Müdürü Kadir Akbıyık, Dumlupınar Üniversitesi Rektörü Ahmet Karaaslan, Belediye Başkan Yardımcıları Halil Toklu, Nejat Özturan, AK Parti İl Başkanı Mustafa Yenipazar, eski İl Başkanı Şükrü Nazlı, İl Genel Meclisi Başkanı Seyit Ömer Durmuş, İl Genel Meclisi üyeleri, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Mehmet Akif Gün ve yönetimi, Saadet Partisi İl Başkanı Ali İhsan Oturak ve yönetimi, Saadet Partisi İlçe Başkanı Hasan Koyun ve yönetimi, Saadet Partisi eski Belediye Başkanı Süleyman Canan, Saadet Partisi eski İl Başkanı Şaban Sadıç, Demokrat Parti eski İl Başkanlarından İlhami Özatay, Milliyetçi Hareket Partisi eski İl Başkanlarından Nihat Kula, Güral Porselen A Ş Yönetim Kurulu Başkanı İsmet Güral, Kütso Yönetim Kurulu üyeleri, bazı daire müdürleri, Gazeteciler Cemiyeti Başkanı İhsan Tunçoğlu, çeşitli sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri, Arabacı'nın yakınları, bir grup Dumlupınar Üniversitesi öğretim elemanı ve öğrencileriyle vatandaşlar katıldı. otuz sekiz yaşında hayatını kaybeden bir çocuk babası olan Arabacı, daha sonra dua ve gözyaşları arasında Sultanbağı Mezarlığı'nda toprağa verildi. Arabacı bin dokuz yüz doksan sekiz iki bin dört yıllarında Dumlupınar Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi, iki bin dört iki bin yedi yıllarında Dumlupınar Üniversitesi Beden Eğitim ve Spor Yüksekokulu'nda yaptığı görevini iki bin yediden bu yana Dumlupınar Üniversitesi Kütahya Meslek Yüksekokulu'nda sürdürüyordu.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Muhterem cemaat, merhum hakkında ne dersiniz? Haklarınızı helal edin. Helal olsun. Ruhu için ve hasreten Allah rızası için. El Fatiha.